Sevgili izleyenler, şimdi sizlere bu güzel yılbaşı gecesinde ibretlik bir hikaye anlatacağız. Üç Adam Productions gururla sunar. Seversen üzülürsün, üzersen sevilirsin. Bir zamanlar Anadolu'nun sakin ve güzel bir köyünde birbirini çok seven Mahmut ve Sevcan adında iki deli aşık varmış.
La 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 la.
Gençlik başımda duman.
İlk aşkım ilk heyecan.
Gençlik başımda duman.
İlk aşkım ilk heyecan. Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin? Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin?
Aşk bahçemi süsleyen.
İnci çiçeğim misin?
Aşk bahçemi süsleyen.
İnci çiçeğim misin? Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin? Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin?
Lay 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 lay
lay lay lay lay lay lay lay lay lay
lay. Gerçekten artık ya. Gerçekten ağacına da.
Aşkım o kadar mı ya?
Ama kovalıyoruz, kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Of.
Tamam sakin ol Tamam aşkım.
Vallahi gerildim ya. Ne koreografiymiş ya. Şunlar bunlar çok yordu aşkım. Uf, seni yerim, seni yerim.
Ye beni tabii ki.
Kavuştuk mu sonunda?
Evet.
Biz seninle tenhalarda mıyız? Ormana mı geldik?
Evet.
Seni yerim ben. Kimse yokken olaylar gelişse mi azıcık?
Olmaz.
Bir şeyler belki olabilirdi.
Olmaz aşkım, olmaz.
Lütfen. Bu kadar yol geldik.
Evlenmeden olmaz aşkım.
Nasıl evlenmeden olmaz olabilir mi?
Olmaz evlenmeden.
Belli olmaz azıcık. Lütfen.
Evlenmeden, Aşkım evlenmeden ol. Aşkım, aşkım evlen, evlenmeden olmaz.
Bacak, bacak elleyeceğim.
Evlenmeden olmaz.
Bunu bana başta bir kere söyleseydin evlenmeden olmaz diye ben anlardım.
İnanamıyorum sana ya. Daha bir kere beni bir sinemaya, tiyatroya, kafeye bir şeye götürmedin. Habire ormana götürüyorsun. Bu yüzden miydi?
Sanki ormana götürüyorum da ne yapıyoruz? Şarkı söyleyip dağılıyoruz. Paso düet.
Sen niyeti bozdun iyice.
İşte ben niyeti bozdum da sen düeti bozmuyorsun. Orada sıkıntı var.
Yok ben anladım, sen beni sevmiyorsun.
Nasıl sevmiyorum aşkım? Çok seviyorum ben seni.
Yok yok sevmiyorsun sen beni.
Olur mu aşkım benim? Ben seni çok seviyorum.
Ne kadar seviyorsun?
Çok böyle bu kadar.
Mesela tipin böyle olmasa yine sever miydin?
Tipin mi böyle ol- olmasın aşkım, yine severdim. Ne olacak, ben senin dış görünüşün için sevmiyorum ki. İç dış seviyorum ben seni komple.
Ama böyle bakımsız olsam, böyle kaşı bıyığı bir yer salsam, böyle leş gibi bir tip olsam o zaman?
O zaman da severdim. Hmm. O zaman da severdim. Halamı da seviyorum. Kadının top sakalı var. Var. Böyle köşeli bırakıyor.
Seviyorum. Severim yani.
Peki erkek olsam?
Yani o zaman da severdim de ormana getirmezdim. Yani ne bileyim işte okey atarız, güreş tutarız, bir şey yaparız. Severim ama yine severim.
Peki ayrı şehirlerde yaşasaydık beni sever miydin?
Ayrı şehirlerde niye yaşayalım ki? <laughs> Yani ne alaka ayrı şehir? Severim de.
Yani hayat mı bu, bu belli olmaz.
Belli olmaz mı var aşkım, işte aynı köyde yaşıyoruz biz seninle ya. Niye ayrı şehirlerde olalım? Seviyorum ben seni.
Aşkım biliyorsun benim bir küçüklük hayalim vardı. Ses yarışmasına katılmak istiyordum biliyorsun. Çok istediğim bir şey.
Ee biliyorum.
Ee, ben başvurdum yarışmaya. İstanbul'a elemeye çağırdılar beni.
Ellemeye mi çağırdılar seni? Kimse benim sevgilimi elleyemez. Daha ben ellemedim. Kim elliyor?
Ya sen gerçekten sana inanamıyorum. Elemeye çağırdılar ya.
E,
O Ses Türkiye'den aradılar.
O Ses Türkiye mi?
Evet. Aradılar beni prodüksiyondan. Sevgilime sormam lazım. Bir şey diyemem dedim. Sonra üstüne bizzat Acun kendisi aradı.
Acun aradı.
Evet.
Ne dedi?
Açmadım.
E o kadar mı?
Yok şey e, mesaj attı.
E
Mesaj atmış işte. Ben yok ben Acun. Parantez içinde o ses Acun. Sanki bilmiyoruz. Başka Acun yokmuş gibi. Ondan sonra sonuna da emoji koymuş.
E Emoji koymuş.
Aa, televizyon, televizyon, uçak, uçak. Bir de pazu koymuş. Hani öyle maddi durumum iyi anlamında falan diye herhalde.
Ha, güçlü biriyim.
Öyle yani. Ne diyorsun aşkım?
Bizde pazı yok ki koyalım. Ne diyeyim aşkım, adam bizzat mesaj atmışsa.
Hı?
E git bari, tamam git.
Aşkım çok teşekkürler. Ben hemen valiz hazırlamaya gidiyorum o zaman.
Ya bismillah, bir dakika ama aşkım bir saniye, bir saniye ya.
Ha?
E yok mu bunun daha sonrası, ne bileyim sonra gitseydin. Ben de işimi gücümü ayarladım, ben de gelirdim İstanbul'a.
Aşkım Ekim'de başvurular sonmuş. Benim hemen gitmem lazım. Sonra sen işlerini halleder gelirsin. Gel, gelirsen Ekim'e kadar, gelmezsen zaten haberleşiriz onu, konuşuruz yani. Ben otogara gidiyorum.
Çok iyiydi bu. İki aşığın arası ilk kez çatırdamıştır. Mahmut ne yapacağını bilememektedir. Tam bu sırada...
Şeytan diyor ki yanaşma, adını anma sataşma. Deli kader seni karşıma çıkaracak mı bilen yok. Can üzülür buna taş değil, çekilecek gibi aşk değil. Bu gönül her şeye aç değil, doyuracak mı bilen.
<laughs> Tabii. Ne oldu, bir konamadın, bir sıkıntı oldu orada. Ha? Uçu, uçuyorsun da konamıyorsun.
Uçamıyorum, konamıyorum. Yapacak bir şey yok.
Fark ettim.
<laughs> Artık kondum.
Ne yaptın oğlum? Sen kimsin ya?
Ormandayız. Pelerinim var. Kırmızı giyinmiş.
Kırmızı başlı kız.
Lan saçmalama. Ben senin içindeki karanlık tarafım. Dark side.
Dark Side benim içimdeki karanlık taraf ne alaka ya?
Oğlum şu anda içinde bir ses, bu kız İstanbul'a giderse kimlerle tanışır? Aklı benden kayar mı diye bir şey fiştekliyor ya.
Evet.
İşte o benim.
Sen beni niye fiştekliyorsun? Boş ver kızı gitsin hayallerinin peşinden koşsun ya.
Demek öyle.
Evet.
O zaman bu hediyemi kabul et.
Bu ne? Ne yapacağım ben bunu ya? Sanki başka bir şey çıkaracaktın da bulamayınca bunu vermiş gibi oldu.
O artık uçarken nereme kaçtı bilmiyorum.
Fark ettim.
Boynuzları yağlarsın.
Ya öyle...
Boynuzları yağlayan ateş böceğin bitsin. Boynuzları yağlayan ateş böceğin bitsin. <laughs>
Öyle boynuz boynuz böyle kötü şakalar yapmayalım lütfen. Öyle bir durum yok şu an.
Oğlum burada küçük yerde güzel güzel yaşıyorsunuz.
Evet.
Bu kız İstanbul'a gelirse bir sürü insan tanıyacak.
Ee?
O Ses Türkiye'ye katılırsa bu kızı herkes tanıyacak.
Evet.
O zaman da kız seni tanımayacak. Hele bir de Murat Boz dönerse.
Ne oluyor Murat Boz dönsün, ailemizin sanatçısıdır.
Adam genç, yakışıklı, kaslı popstar. Benim bile içim gidiyor.
Bu, bu muydu bir şey söyleyeceğim. Boynuzlar sende kalsın bence. Hiç bana verme.
Adam taş taş. Au!
Nereye iniyorum lan ben?
La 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 la. La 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 la. Ben de göreyim o güzel yüzünü, ben de seveyim. Herkes seni melek sanıyor. Hadi hadi meleğim uç da göreyim. Hadi hadi meleğim gel de göreyim o güzel yüzünü, ben de seveyim. Herkes seni melek sanıyor. Hadi hadi meleğim uç da göreyim. Arkadaşlar buradaki seyirciler gerçekten çok şanslı, onu bilsinler. Biraz mesafeyi ayarlayamadık ya da benim ağırlığım hesaplanamadı. Ben e, şu arkadaşın da meleği oldum, kondum az evvel.
Böyle mezbahadaki inek gibi böyle aldılar seni, bıraktılar buraya böyle.
Ne Çok güzel, çok güzel.
Böyle bir şey yok ya. Bu şeytan sende meleksin, sen nasıl meleksin ya?
Öyle şeytana böyle melek, ne diyeyim ben sana? Hey Mahmut, ben de senin içindeki aydınlık tarafım.
Aydınlık tarafsın. Bu içimdeki karanlık taraf, sen aydınlık taraf. Oğlum siz ikiniz benim içime nasıl sığdınız lan? Böyle bir şey yok, yemin ediyorum. İnsanın içi dışı bir demişler. İçim pis leş bir şey çıktı benim ya.
Öyle düşünme, kızma. Bu şeytanı da asla dinleme. Kız arkadaşını bırak. Hayallerinin peşinden koşsun. O sana çok aşık. Asla niyetini bozmaz.
Ya Murat bozarsa? Niyetini.
Ha, niyetini bozarsa.
Evet, niyetini.
Hayır bozmaz. Murat Boz da bozmaz. Ben onu tanıyorum. Biz ona özelde de görüşüyoruz. Gerçekten. Telefonda var hatta. İsterseniz vereyim mi? Yaz kızlar sıfır beş Eee oldu. Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Benim değil mi? Vermeyeceğim. Vermeyeceğim, vermeyeceğim. O telefonu size vermeyeceğim. Vermeyeceğim.
Sen ne pis bir meleksin ya.
Bu nasıl
Leş. Bir de tüy döküyor pis pis böyle.
Ya sen beni dinle. Bütün jüri üyeleri var ya, harika insanlar. Kız arkadaşım biriyle çalışırsa eğer hayatı değişebilir.
Sorun da bu zaten. Onun hayatı değişecek. Sen burada mal gibi kalacaksın.
Doğru.
Kız orada Madonna olacak. Sen yırtık donla kalacaksın.
Her şey çok güzel olacak. Dinle sen beni. Her şey harika olacak. Dinle beni ya.
Köyde herkes arkandan yürüyecek. Herkes arkandan loser diye bağıracak.
Köyde kaç kişi İngilizce biliyor be? Kim diyecek loser diye arkamdan?
Köyün en güzel kızını kaçırdın. Anan baban sana gidecek, görücü usulü bir kız bulacak. Kızı ancak gerdek gecesi göreceksin. Gelin duanı bir açacaksın, benim gibi bir şey çıkacak.
Böyle bir şey ister misin sen? Bununla öpüşmek ister misin? Hmm.
Evlenmeden olmaz. Gerçekten olmaz.
Ya sen beni dinle olsun bak. E, o başka kız buluruz sana, bir sıkıntı olursa. E, nefes alsın yeter. Buluruz biz sana bir tane.
Ya sus, cevap da veremiyorsun. Çocuğa böyle konuşuyorsun be.
Ne, ne cevap veremiyorum? Ben bir lafa bakarım laf mı diye. Bir de adama bakarım. O söyleyen adam... Şey...
Sus, konuşma klişe klişe.
Sen ne işine?
Sen konuşma be.
Vallahi meleğim ben, çirkinleştirme lan beni.
Ya lan konuşma. Bir kamyon şeytan yarım lan buraya.
Vallahi açarım kalırsın bak ha.
Yere git.
Beni sinirlendirme.
Her yere tüy döktün, çiftleşme mevsimi midir nedir sen?
Lan sus! Susun ya! Allah'ım nereden aldım ben bu işi başıma ya? Of!
Ah. Aman gene bugün başım ben borandır. Aman benim bugün başım yine borandır. Derdim veremdir, bu bilmem nedendir, bunu kimdir verendir. Yar, yar gitti köyden gayrı. Kalamam ben yardan ayrı.
Özlemişem.
Bravo.
Özlemişem. Senle atışmalı hava atmayı, hava atışması yapmayı, uzun havayla atışmayı özlemişem, lemişem, mişem, şem. Hmm. Hmm.
Eman gayrı lakin de yahut Dıley Dıleylim Dıleylin Dıleyli Dıleyliz Dıleyliler. Oy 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 yo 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 çıp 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 yo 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 yo. Gezme melek bu dağlarda.
Seni avlarlar. Anaydan şeytandan yardan ayrı koyarlar.
Ve ayrılık günü gelmiştir. Sevcan elinde bavulu ve bir kendiyle vurur kendini otogar yollarına.
Vay be.
Aşkım.
Demek baya baya gidiyorsun yani.
Ay aşkım çok heyecanlıyım ya. İnşallah jürinin hepsi döner. Hepsi dönmese Murat Boz dönse de olur. Biliyorsun ona olan hayranlığımı.
Biliyorum biliyorum.
Hele bir dönse. Hele bir dönse.
Hele hele elden ele. Şeytan ne diyorsa çıkıyor. Ne diyorsa çıkıyor.
Aşkım ne diyorsun ya?
Bir şey demiyorum aşkım, inşallah Murat Boz döner. Dönerse senindir.
Ha, inşallah.
Zaten dönmezse Mahmut burada köyde seni bekliyor. Çok güzel.
Senin niye yüzün düştü böyle?
Benim yüzüm yo düşmedi hiç, çok güzel ya. Hayallerinin peşinden koş, ne güzel İstanbul'a git. Ama yani şeyi de bir sorabilirdim mesela. Mahmut sen de köyde kalıyorsun canım. Halin keyfin yerine mi? Senle benle gelmek ister misin İstanbul'a? Bunu bir sorabilirdin.
Aşkım sen burayı bırakamazsın ki.
Bırakamam tabii. Bırakamam çünkü benim öyle İstanbul'a gideyim de meşhur olayım gibi içi boş hayallerim yok. İşim gücüm var benim.
Boş.
Evet, boş.
Benimkiler boş hayaller öyle mi?
Bomboş hayaller. Evet söylüyorum. Koca köyde senden başka o sese katılmak isteyen var mı? He? Ayten teyze katılmak istiyor mu? Muzaffer enişte katılmak istiyor mu o sese? Hepsini geçtim. Tayfun halam katılmak istiyor mu o sese? He?
Tayfun halam mı?
Tayfun hala tabii. Halbuki bak ismi ne kadar iddialı. Çaksan etilere full çakar. Ama ne yapıyor? Kadıncağız Tayfun hala olmanın bilinciyle köyünü yemliyor, tavuklarına bakıyor, tarhanasını yapıyor. Senin gibi köyümüzün adını yere düşürmüyor.
Ne köymüş arkadaş ya.
Köy.
Sırf şu köy hayatına merakın yüzünden gittin. yirmi beş yaşında ülkenin en genç muhtarı oldun ya. Çünkü herkes sana muhtar emmi, muhtar emmi diyor ve bu hiç seksi değil.
Seksi değil ha?
Evet.
Dillere bak dillere, dillere bak. Seksiymiş. Seksi ne lan köy yerinde? He? Seksi neymiş? Rihanna mı oldun başıma?
Peh, yazıklar olsun sana. Sen beni hiç tanıyamamışsın. Rihanna olmak isteyen kim? Hadise varken.
Git. İyi bin otobüsüne de git. Çok güzel. Ama bu köye işin düşecek. İkametgah almaya mıhtara geleceksin. He? Nüfus cüzdan suretini de Acun Bey'den alırsın artık. Bağırma. Cam yok. Bağırma. Cam yok.
Allah belanı versin.
Yürü.
Yürü be otobüs.
Yürüyün gidin. Abi senin paran mı yok bilememişsin. Sığ. Sığışın tam. Seneye falan gidersiniz böyle. Sevcan. Sevcan. Gitti Sevcan. Gitme diyemedim.
Gidiyorsun bilmediğim uzaklara, bakarken ardından gitme kal diyemedim.
Gidiyorsun bilmediğim uzaklara.
Bakarken ardından gitme kal diyemedim. Bu ayrılık birçok şeyi aldı götürdü benden. Dostlarım sordular o gitti diyemedim. Ayrılık birçok şeyi aldı götürdü benden. Dostlarım sordular o gitti diyemedim, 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 diyemedim. Bakarken ardından gitme kal diyemedim, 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 diyemedim. Gururum engel oldu, seviyorum diyemedim.
Ve büyük gün gelmiştir. Sevcan yıllarca hayalini kurduğu O Ses Türkiye sahnesindedir.
Her şeyi biliyoruz. Tarık Sezer Orkestrası. Yok yere gittin canımın içiydin sevdam, göz bebeğim, hazana uydun beni niye vurdun aşkım, aşk çiçeğim. Yok yere gittin canımın içiydin sevdam, göz bebeğim, hazana uydun beni niye vurdun aşkım, aşk çiçeğim.
Geldim aşkım. Söyle söyle.
Yok yere gittin canım. Aşkım ne yapıyorsun?
Devam devam devam.
Am göz bebeğim, hazana uydun beni niye vurdun aşkım?
Diz, dizler bende.
Aşkım beni ya. Aşk böceği.
Bir dakika. Bir,
Mahmut geri döndüler. Ne yapıyorsun ya?
bir dakika.
O Ses Türkiye tarihinde bir ilki yaşadık şu anda. Ee, jüri ilk defa bir yarışmacıya geri döndü. Bunu ilk defa görüyorum, inanılır gibi değil. Jüri geri döndü yarışmacıya. Ben de şoktayım.
Destek olsun diye geldim ben.
Hayır, tanımıyorum. Yani gerçekten böyle bir şey yoktu, planlanmamıştı.
Ya yok artık. Acun Bey, biz grupça böylece katılacaktık.
Çok sevgiliyiz biz aslında.
İkiliydik, ben uçağı kaçırdım. Ee, ya, yani ama geri dönme var mı formatta? Ben bunu bilmiyordum.
Sayenizde oldu.
Ben ama tizleri hep başkası söyleyerek giriyordu. Ben o öyle bir moda yok muydu? Bir, bir şans daha yapamıyor muyuz? Lütfen jüri üyelerin Ebru Hanım. Böyle bir şey lütfen bir şans daha için.
Çok çok rica etsek.
Acun Bey, bizim e, akrabalarımız gelmiş olmalı.
Peki tamam.
Arkada bir yoklar mı kimse? Bir konuşalım, bir atmosfer dağılsın, bir şey olsun.
Yakınlarımız, yakınlarımız belki bize...
Evet, turuncu odaya, turuncu odaya bağlanıyoruz.
Turuncu oda bir şey yapalım.
Turuncu odaya. Evet, işte yakınları.
Merhabalar Acun Bey. Merhabalar.
Saygılar Acun Bey. Ya biz e, Mahmut'un e, meleğiyle şeytanıyız. E, kendisi heyecan yaptı. Yani normalde sesi harikadır. Biz iyi gününde kötü gününde hep yanındayız Mahmut'un. Ben iyi bu kötü şeytan o çünkü. Evet.
Evet. Bakın inanır mısınız çocuğumuz sizin büyük hayranınız Acun Bey. Gerçekten çok büyük hayranınız. İlk söylediği kelime Acun oldu. Acun bana pizza verir misin oldu. Yemin ediyorum anne sütünden önce pizza istedi bu çocuk.
Acun Bey lütfen.
Yeminle.
Bir şans daha verin. Bir şans daha verin.
Acun Bey görüyorsunuz ailecek.
Biz, biz, biz de destek olacağız kendisine.
Ses, ses, sesleri harika. Bir şans daha verin. Jüri de beğenecek. Onlar harika. Bir şans daha verin. Skeç durur.
Hadis, Hadise
Skeç
Evet biz hep...
Hanım biz de Sivaslıyız.
devam etmesi lazım.
Biz de bir şans lütfen.
Ben ilk defa Gökhan'ın hemşerisiyim. Öyle düşünün. Bu yarışmada öyle biri yok.
Gergin ne?
İlk benim.
Evet ilk benim. Evet doğru ilk o. Lütfen.
Peki.
Evet.
O zaman bir şans daha veriyoruz.
Bir şans daha. Çok teşekkür ederiz.
Bu büyüklük size yakıştı Acun Bey.
Çok teşekkür ederiz. Acun Bey.
Bu büyüklük size. Mesajı da şey aldım ben. Onu da
Şunu söylemek istiyorum. Ee, ikinci şansımızı gerçekten çok iyi değerlendireceğiz. Öyle bir şarkı söyleyeceğiz ki yani bu şarkıyla herhangi bir ses yarışmasında tur atlamamış kişi yok.
mümkün değil.
Yani çok garanti oynayacağız aşkımla birlikte.
Evet. Bu aynı zamanda bizim birbirimize de söylediğimiz bir aşk şarkımız.
Bizim de birbirimizin şarkısı. Lütfen. Ee, evet girebiliriz Tarık Hocam. Ses. Ses.
Rastlarsa gözlerin
Garanti şarkı, ben söyledim size, garanti yani.
yaşlı yavruna, suçunu bağışla, sarıl boynuna.
Biz, biz bize yaşarken geldik oyuna.
Eller kadir kıymet bilmiyor anacığım.
Senin kadar kimse sevmi, sevmi, sevmiyor.
Geri dönecekler, geri dönecekler bir daha. Bozma orayı.
Anne.
Basarsan gözlerin yaşlı yavruna,
Suçunu bağışla, sarıl boynuna.
Biz bize,
Biz bize, biz bize yaşarken geldik oyuna. Eller kadir kıymet bilmiyor anne.
Senin kadar kimse sevmiyor anne.
Senin kadar
İnanılmaz ya. İşte sevgili seyirciler, Mahmut ve Sevcan'ın ibret dolu aşk öyküsünü izlediniz. Unutmayın, severseniz üzülürsünüz, üzerseniz sevilirsiniz. Herkese iyi seneler.
Sevgili Üç Adam, biliyorsunuz daha önce hem O Ses Türkiye'de hem Yeteneksizsiniz'de hem de Survivor'da unutulmaz skeçler hazırlamışlardı. Evet. Biz de bu yıl bize sürpriz yapın dedik. Sağ olsunlar Büşra'yı da aralarına aldılar ve muhteşem bir performans. Dördüne de teşekkür ediyoruz. Evet, şimdi artık dörde beşsiniz. Sözü size bırakıyoruz. Ee, öncelikle nasıl buldunuz Hadise performansı? Nefes alamadın.
Ya biz, Biz onu konuşuyorduk Hadise'yle de yani daha bitmeden gerçekten samimiyetle söylüyorum.
Biz yani ben...
Ee, arkadaşlarım diye söylemiyorum. Büşra hoş geldin tatlım sen.
Hoş bulduk hayatım. Çok özledim seni.
Canımsın benim.
Ben özledim.
Aynen ben de çok <laughs> Çok iyi. Ee, renk kattın. Gerçekten çok sağ ol.
Teşekkürler.
Ama arkadaşlarımla ben e, gurur duyuyorum. Üç adamla gurur duyuyorum. E, bizi bu akşam burada yalnız bırakmadığınız için bu yılbaşı gecesinde e, çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. İyi ki varsınız.
Eyvallah kardeşim.
Burada.
Evet, e, ben de suni konuşmalar yapmayayım, nasıl olsa <laughs> arkada beraber olacağız. Ay- ayağınıza sağlık.
Herkese mutlu yıllar.
Mutlu
Görüşürüz.
Herkese öpüyorum.
İyi yıllar.
yıllar size de.
Hadi iyi seneler.
Çok teşekkür ediyoruz üç adama ve bir kadına. Üç adam bir kadın mı? Eser yeni format mı?